Buyur baba.
Sağ ol Düriye. Düriye.
He.
Otur bakayım, sana söyleyeceklerim var. Duran yarın Nimet'le döneyi gönderecekmiş. Hep beraber çarşıya çıkacaksınız. Kızlara da getiriversin dedi. Onlar da nişan hediyesi alacak.
Ya bu işte gönlüm yok diyorum, istemiyorum diyor.
Sen onu benim külahıma anlat gari. Tamam. Ben seni 25 sene önce Zühtü'ye veriverdim. Bir hata ettim. Farz et ki Duran'a verdim. Senin de gönlün ondan yana değil mi?
Tövbe de baba.
Lan, asıl sen tövbe de. 25 sene önce aynen böyle oturuveriyorduk burada. Ne konuştuk senden? Ne çabuk unutuveriyorsun? Şimdi Duran hali vakti yerinde. Parası var, malı var. Akıllı çocuk. Seni onunla everem diyorum, rahat edersin. Ama heyle biraz. Şimdi para mülk onda ya, yarın öbür gün ne yapacağı belli olmaz. Üstüne gül koklayıverir senin. Zühtü'nün pek variyeti yok. Ama iyi çocuk. Ekmeğini taştan çıkardır vallahi. Cevval sözüne güvenilir. Hem Zühtü olursa iş güvesi de alırız. Doğrusu da bu diyorum.
Sen nasıl münasip görüyorsan öyle baba.
He, öyle diyorsun ha?
He, öyle diyor.
Bence bu işin hayırlısı bu. Ben senin babanım. Bunda utanacak, sıkılacak hiçbir şey görmüyorum. Benim gönlüm bundan yana. Hani sen de alışsan iyi olur diyorum. Hadi bakayım.
Ana,
Hı.
sen şimdi evlenecek mi?
Hayır ana ya, biz istemiyoruz Cici Baba.
Ne diyeyim kız? Duydunuz işte dedenizi. Bu kadar baş kaldırabiliyor. Sonuçta babam işte. Babamın üstüne laf söyleyemiyorum ki, biz böyle gördük.
Ay peki şimdi biz ne yapıversek? Yani sen kurtuluversen. He ana. Madem istemiyorsun.
Bir plan yapıversek?
He.
Nasıl yapacağız plan?
Düşüneceğiz.
Yok yok. Plan milan yapamam ben. Anlamam öyle alavere dalavere işlerden. Zaten bütün köye rezil oldu. Daha beter rezil oluruz sonra. Yok. Her şey olacağına varır zaten. Ne yapacağım? Kız ağlamayın kız. Kız ağlamayın. Kız merak etmeyin. Ben Duran'ın evine gelin gitsem de bırakmayacağım sizi be. Kıyamam ben size. Ben sizin ananızım. Gelin bakayım. Gelin sarılın bakayım bana. Kuzularım benim. Kıyamam ben size. Size kızarım. Bazen böyle cimciri veririm ama kıyamam ben size be.
Biz sana kıyamayız ana.
Ana seni böyle görünce içimiz eriyor.
Sizi bir günden bir güne üzdüm mü, ağlattım mı ben? Sizin için yaşıyorum ben, bilmiyorsunuz mu? Hı?
Merhaba.
Hoş geldiniz. Hoş geldin kız.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk da. <laughs> İmdat Çavuş yarım saate gelir. Siz hala hazır değilsiniz.
Kalabalık o Nimet abla. Biz gelmesek?
Olur mu canım? Abim minibüs yollayacak. Hadi hazırlanın.
Tabii canım. Onlar hemen hazırlanıverir hindi. Hadi kız gidin giyinin gelin bakayım. Hadi. Hadi siz de oturun bir soluklanıverin.
Oturun.
Oturun oturun.
Kız ne edeceğiz ya? Anam göz göre göre gelin oluveriyor ya.
Vallahi baksanıza anam kurbanlık koyun gibi garip garip duru.
Ya aklıma da bir şey gelmiyor ki. Kız benim geliyor. Bir çekiliver.
Buldum.
Ne buldun kız?
Aha. Hindi Halime sen burada kalıver. Anamlara bakıverirsin. Nazife sen de bana kağıt kalem falan getiriver. Tamam hadi hadi. Sen geliver benimle. Gel.
Ne edeceğiz kız?
Gelin, gelin, gelin.
Öyle Zühtü ne olup durur burada?
Gelin, gelin, gelin gari, gelin. İşte size erkek sözü. Yalnız ananızın memesine emer gibi emmeyin. Şerbettir sonra şeker komasına girersiniz. Ben suçlarsınız vallahi. <laughs> Neşter? Ya makas. Buyurun. Lan atsız. Gel. Gel sen açılış yapıver gel.
Ben açılış maçılış etmem.
Etmezsen etme. Altına et. Allah Allah. <laughs> Bayram. Açılışı sen hadi ve bayram edelim.
Tamam.
Hadi.
Hadi bakalım ediverelim. Hadi. Hayırlı uğurlu olsun.
Ve bunun neresi hayırlı? Gören de okul açılışı yapıyorsunuz zannedecek.
Ulan Allah'ın derisi. Hadi git bakayım oradan ya sen de.
Hadi hayırlı olsun.
Yalnız, yalnız. Bundan sonra her gün şerbetle, şurupla gırla gidecek. Hadi gari.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Hadi. Mıktıralık yap bakalım anonsu.
Olmaz olmaz. Damat benim yakışık almaz. Sen yapıver bakayım. Al bakayım şunu.
Tövbe tövbe. Ya ben kız babasıyım. Hiç yakışık almaz gari. Sen yapacaksın. Hadi bakayım.
Üleyin. İmdat Çavuş. İmdat Çavuş gel bakayım. Buyur ağam. İmdat Çavuş. Bu benim anonsumu yapıver bakayım. Al bakayım.
Emredersin ağam.
Tut bakayım al.
Ses, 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 deneme 1 2 1 2 1 2. Akkaya Köyü muhtarlığından duyurulu. Yine köyümüzün eşrafından başka bir değerli şahsiyet. Halime Ağa'nın kızı Dürüye'nin yarın köy meydanında söz, nişan bir arada merasimleri yapılacaktır. Eğlencenin gırla gideceği merasime Bütün köy halkı davetlidir. Merasim yarın öğlen başlayacak. Gecenin artık ilerleyen vaktine kadar devam edecektir. Köy halkına saygıyla duyurulur.
Zühtü amca halkımızı saygıyla duyurulu deyip duru. Gödümü herkese duyuverdi gari.
Yürü lan. Deli.
Ulan Zühtü, ne olacak şimdi bu işler? Nişanlı ne mi düşünüp durun?
Ne konuşup durun sen? Dehşeti başı. Bir şey olup duracağı yok. Yanlış anons, yanlış anons. Duran'ı erkenden sevinmeye başladı. Hadi herkes yerine. Herkes yerine. Hadi. Sen. Hiç. Gülme lan. Ne bak durun lan.
Pek güzel olmuşlar. Maşallah maşallah.
Merhaba Dürüye abla. Minibüs kapının önünde hazır Nimet Hanım.
Hah, tamam. Hadi kalkalım.
Kız, Hayriye nerede?
Bilmiyorum ana. Helaya gidivermişti.
Söyle hemen geliversin. Pek süslü bir şey biliyor musun?
Tamam ana.
Kız çantamı getirin.
İmdat Çavuş geldi. Hazır mısın? Dur.
Ana yetiş!
Kız ne oluyor? Ne bağırıyorsun öyle etinden et kokmuş gibi?
Ana! Yetiş! Hayri abiciğim intihar edivermiş.
Kızım Hayriye!
Bir çekilin çekilin.
Kız! Abo! Kızım! Kızım ne ettin kendine sen? Ne ettin sen kendine?
Ana! Kız bak not da bırakmış.
Oku kız oku!
Kendi isteğimle intihar ediyorum. Baskı görmedim ama anam Duran Aga ile evlenmesin. Ölmeden önce son isteğim budu. Hayriye.
Annem gitti kız gitti.
Dur sakin ol. Hemen sağlık ocağına yetişelim. Kalk.
Hadi bakayım.
Hadi İmdat Çavuş çabuk.
Kalk bakayım.
Sakin ol hadi gel.
Hadi, hadi hadi, hadi.
Abo! Duran Aga gelip duruyor bakın arkadaşlar.
İtihan değmeye hazırla.
Abi gözünü seveyim sakin ol bak ha.
Sakinim ben Nasibim. Sakinim ben.
Halime, Zühtü gelivermiş bak.
Nerede lan?
Bak bak. Şurada şurada.
Ha gördün gördün.
Ulan şurada şurada.
Ne öyle durup durunuz lan? Korku bastı galiba.
Ha! Senden mi korkacağım lan ben tarla faresi? Senden korkan senin gibi olsun.
Tarla faresi senin babandır.
Yalan mı lan? Oyuğundan kafayı çıkarıp zoru gördüğünde ortalıktan kaybolan başka biri var mı bu köyde?
Bak hepinize söyleyip durun. Bu kaşınıp duru. Bu kaşınıp duru bu burada.
Hem dur bakayım. Sen hangi yüzle geldin ulan bu köye? Hı? İşitmedin mi anonsu? Aa, nişana geldiysen o başka. Hoş gelmişsin.
Ne işin var lan senin burada?
Ha?
Lan! Ex kayınbaba. Bana bak. Açtırtma kutuyu, söylettirme kötüyü. Açtırtma eski defterleri. Anlatıverim Dürüye'ye her bir şeyi, bütün gerçekleri.
Ne gerçekliymiş lan o?
25 yıl önceki gerçekler. Hani o Dürüye'nin bilmediği o gerçekler.
Sen Dürüye'yle konuşamazsın.
Neymiş o?
Dürüye'nin yanına bile yaklaşamazsın. Düriye artık benim helalim.
Düriye senin helalin değil ancak senin haramın olur be. Haramın olur.
Göreceksin bak. Aa bu meydanda düğün yapıp karşına geçip davul zurnayla gübük atmazsam bana da Duran Aga demesinler.
Lan sen Dürüye'yi ne alırsın? Tutmayın lan beni! Tutmayın lan beni lan! Tutmayın, bırakın!
Üç gece yapacağım lan düğünü. 3 gün, 3 gece yap.
Aa! Anam!
Lan!
Aa!
Abi! Zühtü abi!
Abo! Ne ettin lan Duran Aga?
Zühtü abi! Abi!
Çuval gibi yedin lan adamı yere.
Zühtü abi! Lan Zühtü abi! Nefes almıyor bu! Nefes almıyor! Zühtü abi!
Ana!
Nefes almıyor Zühtü abi!
Lan! Ayılmayıp duru lan bu. Kaldırın götüreyim lan bunları sağlık ocağına götüreyim.
Lan!
Götüreyim. Kaldır kaldır kaldır.
Numara yapıyor lan, numara yapıyor.
Çabuk ol çabuk ol.
Değmedi bile lan.
Zühtü abi!
Çabuk çabuk.
La havle ve la kuvvete. Değmedi bile lan.
Yetişin!
Yetişin. Nazlı'dan gitti doktor.
Tamam, sakin olun. Nesi var hastanın?
Hap içmiş, intihar etmiş. Hemen midesini yıkayın.
Çabuk, çabuk acil müdahale odasına.
Kızım, kızım gitti doktor, kızım gitti.
Hanımefendi lütfen dışarıda bekleyin.
Annem kız gitti.
Ana.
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 Ana. Ana bizimle bir dışarı geliversene.
Gelmem ben, bırakmam Nazlı'dan.
Ana.
Ana bir gel, bir dışlığa da bir şey diyeceğiz seni.
Ana şimdi bütün hapları içivereceğim ya. Bir dinle bir gel ya, bir gel.
Annem gitti, gitti kız benim. Annem. Anam gitti. Gitti kız gitti. Durun be durun. Annem. Annem. Ne var, ne istiyorsunuz?
Ana şimdi biz sana bir şey diyeceğiz. Sen kızacaksın değil mi? Biz bir şey ettik.
Biz plan yapıverdik, plan.
Ne planı hindi be?
Ana. Ağlama hindi. Hayriye ablam intihar etmedi.
Ya ne etti?
Bir de ne hap içiverdi. Sen Duran Aga'yla evlenmeyesin diye ettik.
Ha. Doğru mu söylüyorsun kız?
He, intihar planı işte.
Vallahi bir tane hap içiver.
Allah cezanızı vermesin be. Yüreğime indiriyordunuz be.
Ya ama işte Duran Aga'yla evlenmeyesin diye işte zaman kazanıverdik ana.
Bir tane mi içti?
Ha, bir tane içti.
Bir tane.
Bir tane.
Bir tane.
Bir tane. Didimin hapları var ya, uyku hapları. Ondan bir tane içiverdi. Gerisini de tuvalete döküverdi. Ya numara yapıp duruyor içeride bu. Sen boşuna ağlayıp duruyorsun.
Allah'ım, büyük Allah. Nazlı anam yaşıyor. Ölmedi değil mi? Ölmeyecek. Yok ana. Allah'ım sen büyüksün be.
Kötü oluyor ya.
Öldü mü acaba lan?
Yardım edin arkadaşlar.
Ne oluyor lan? Ha? Atsız. Gel lan. Ne oluyor?
Duran Ağa Zühtü'nün kafasını kırdı.
Arkadaşlar yardım edin. Çabuk olun ya. Hadi. Çabuk olun, çabuk olun.
Çekilin bakayım. Çekilin, çekilin.
Ne oluyor?
Zühtü ne? Zühtü ne ya? Niye cevap vermiyor?
Yenge. Yenge durumu çok ağır. Hiç tepki vermiyor Zühtü abi.
Ya bir doktor yok mu burada ya? Hey Allah!
Zühtü! Zühtü! Zühtü!
Yok Dürüye yok. Ayılmıyor bu. Baksana sahibine cevap vermiyor.
Doğru değil mi? Zühtü! Baba!
Başından yaralanmış bir hasta geldi. Durum acil.
Hastayı hemen röntgen odasına götürün. Jandarmaya da haber verin, geliyorum. Siz de lütfen dışarıya çıkın. Hastaya müdahaleye başlayacağım.
Peki.
Abo. Ay ne yapıyorsunuz bana?
Heh, kendinize de geldiniz. Güzel.
He geldim. Ne yapıyorsunuz siz?
İlaç içmişsiniz. Midenizi yıkamam lazım.
İyiyim ben, istemiyorum, gerek yok.
Gelin bakayım.
Çekin bakayım.
Çekilin Çekilin geçsinler.
Çekin, çek, çek, çek.
Alsınlar bir.
Kaldır. Kaldır kaldır. Yardım et. Yardım et çabuk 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 çabuk. Çabuk git işte.
Baba. Baba.
Dışarı lütfen. Siz de beyefendi. Dışarı. Siz de beyefendi. Siz de dışarı. Beyefendi siz de. Dışarı lütfen.
Üzülmeyin kız. Olmayacak bir şey.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Of. Halime?
He.
Kimin oğlu bu kız?
Bu oğlan.
O benim yenge, benim oğlanım. Gel oğlum, gel. Gel. Alayım ben onu.
Dürüye, sizin bu söz nişan işin ne olacak şimdi?
Ya ne nişanı ne sözü Bayram abi. Hayriye içeride yatıp duru.
Hayriye mi? Niye yatıp duru?
Hayriye intihar ediverdi.
Lan Bayram. Söz nişan düşünecek halimi var benim be. Kızım içeride yatıyor Hayriye. He?
İskender, bak Zühtü abinin bir şeyi yok. Şaka yapıyor.
Bu nasıl şaka Nasip?
Bak ben sana anlatacağım. Ayrıca Zühtü abi senin papan değil artık. Senin papan benim. İçeride öyle papan papan diye ağlayıp durma. Oyunu bozuyorsun.
Ne yapayım? Baba öldü sandı ben.
Sen şimdi burada bekle. Bak bakalım internette tarlaya tavuklar yumurta yapmış mı?
Tamam.
Aslanım benim. Gel bakalım. Hoppa. Otur burada. Merhaba.
Merhaba. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Gerçekten abim mi vurmuş Zühtü Bey'in kafasına?
Ya maalesef. Farkında mısın? Hep böyle olayların akabinde biz karşılaşıyoruz.
Biraz öyle oldu.
Ay yine ne yapıyorsun? Ne sokacaksın gene? Vallahi iyiyim diyorum ya. İyiyim diyorum siz. Sen anlamıyorsunuz mu doktor bey? İyiyim diyorum. Vallahi iyiyim ya.
İşimizi sağlam almamız lazımdı.
Alıverdim her bir şeylerim içim dışıma çıkıverdi. Ne olur diyorum ya.
Doktor bey, diğer hastanın röntgeni.
Evet. Kafanın üst kısmında darbe görünüyor. Bu hastanın çıkış işlemlerine başlatın lütfen.
Hadi, hadi başlatıver. Ay çıkacağım gideceğim.
Numara çıktı mı?
Çıktı çıktı.
İyi. Nasip olarak kaydet.
Hı hı.
Ben akşam müsait olunca ararım seni.
İyi olur. Hem de Zühtü Bey'in durumuyla ilgili bilgi vermiş olursun.
Mutlaka veririm.
Tamam.
Başında ciddi bir darp izi var komutanım.
Bulgular kesin mi doktor?
Kesin kesin. Hem röntgende de apaçık belli oluyor.
O zaman kasten adam yaralamaya girer bu iş ya.
Ah! Ah! Neredeyim ben? Neredeyim ben?
İyi misiniz beyefendi?
<laughs> Değilim. Kafam zongada zongada zonkluyor. Öldürüyordu beni.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Olay nasıl oldu hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Kahvedeydik. Durağına olacak adam sandalyeyi kafamdan kırıverdi, öldürüyordu beni. Tutuklayın onu.
Tamam, tamam sakin.
Komutanım onu tutuklayın.
Sakin ol.
Memleketi temizleyin komutanım, tutuklayın onu.
Sakin. Bayram.
He komutanım.
Olay senin kahvede oldu öyle mi?
Evet, maalesef öyle oluverdi komutanım.
Ben bir şey görmedim. Arkam dönüktün.
Hayriye! Öldü değil mi? Ha, Hayriye öldü değil mi? Bana hepiniz toplanmışsınız. Komutan da burada. Altın dişlim gittin değil mi? Gittin değil mi? Beni bırakıp gittin değil mi?
Dur lan dur. Dur. Dur diyorum. Kalk lan. Kalk. Duman kalk bakayım dur.
Dürüye anne bunlar da mı gelecekti başımıza? Gel beraber ağlayalım Dürüye anne.
Dur diyorum lan dur. Kimse ölmedi be.
Dürüye anne bana metin ol, açılabilirsin bana. Gel ağlayalım.
Allah'ım diyorum dur dur. Kız alın şunu başımdan be.
Yaman!
Niye toplandınız o zaman? Niye bana gerçeği söylemiyorsunuz? Saklıyorsunuz değil mi lan benden? Saklamayın lan! Açıklayın lan, dayanabilirim.
Yaman! Bir sus diyorum, geç şuraya.
Kızım, kızım gel bakayım.
Hayriye yaşıyor lan! Yaşıyor lan! Ölmedin değil mi lan? Ölmedin!
Ay Yaman ne yapıyorsun?
Hayriye ölmedin değil mi lan?
Çekil lan, çekil kene gibi yapıştın herkesin ortasında.
Dikkat! Durağa geliyor.
Dürüye, geçmiş olsun. Senin kız hapı yutuvermiş.
Kendine kaçı dediler. Bu capcavlı karşımda duruveriyor.
Ay, yok be baba. Ay hindi kalktı. Ölüyordu benim kızım. Hadi bana kız.
Vallahi zor kurtardılar dide.
Ay dedeciğim beni böyle hortumluğa sokuverdiler böyle.
Hortum mu lan? Ne oldu lan?
Allah beni korudu dedeciğim.
Ah canım benim, kınalı kuzum. Ah yavrum benim.
Komutanım, nasılsınız?
Sağ olasın Duran Agam, sen nasılsın?
İşte görüyorum bak. Ha, telaş üstüne telaş, telaş üstüne telaş. Akşama meydanda eğlencemiz var, sen de geliver.
Ne eğlencesi be? Heh, benim kızım intihar etti. Ölüyordu diyorum. Siz hala düğün deyip duruyorsunuz.
Ya bir sakin olun, bir sakin olun be! Aa! Sen o işi biraz erteleyeceksin Duran Aga.
O niye o?
Hakkında şikayet var.
Ne şikayeti?
Kasten adam yaralama. Zühtü Gülbayır'ı yaralamışsın bayramın kahvede.
Ne?
Ya dümen yapıveriyor komutanım. Dümen yapıyor. Gelmedi ki kafasına sandalye.
Gelmedi. Ben de gördüm komutanım. Vallahi gördüm. Sandalye kafası gelmedi ya.
Gözlükle mi gördün, gözlüksüz mü?
Ne gülüyorsun lan? Dobruk.
Hadi sen biz de karakola kadar geliyorsun. Hadi Duran Aga.
Gelin komutanım. Geleyim ama gerçek nasılsa ortaya çıkacak. Gelin.
Hadi kız biz de gidiyoruz. Yürüyün.
Geliyorum ben de.
Aç oğlum sen kapıyı.
Durun aga. Durun bekleyin gari. Ben de geleceğim. Şahit olacağım.
Dur baba dur bir. Acele etme düşeceksin şimdi.
Niye ben de gideceğim. Şahit olacağım.
Geç hadi Ali Baga sen de.
Geliyorum bir dakika bekleyin. Hah. Tamam geldim. Hadi bakayım.
İyisin değil mi lan Hayriyem? Sıcak falan çarpmasın.
İyi değilim Yaman. Derdim çok benim.
Ben senin derdinin dermanı olurum lan Hayriye. Dertler benim, çilem benim, mutluluk senin olsun lan Hayriye.
Kış, kış, kış lan. Halime.
He ana.
Sen Nazife ile burada kal, babanın yanında, ne olur ne olmaz. Ben Huriye ile Hayriye'yi alıp eve gidelim.
Tamam ana.
Yenge, ben sizi bırakayım o zaman.
Yok ben bırakırım lan. Ben bırakırım, ne oluyor? He?
Hayriye sıcakta kalmasın.
Yaman.
Ben bırakırım lan.
Neyle götürüvereceksin? Sırtında mı taşıvereceksin?
Lan oradan bir yere bağlayacağım, geleceğim lan, ben bırakacağım lan. Ben varım lan burada.
Yaman.
Ne gerek var canım? Hazır araba burada. Hadi, hadi yengeciğim.
Kız, geçin. Dikkat edin ha.
Tamam ana.
Ülen bu Düriye daha dün Duran Aga'nın taksisini binip duruyordu. Bugün de Zühtü'nün cibini binip duru. Bu ne biçim iş la arkadaşlar ya?
Hep baksan ya. Bugün de Zühtü'nün özel şoförü götürüp duru.
He?
Ulan ben varken niye bu herifin cibine biniyor lan? Ben götürürdüm. Taksi çekecektim oradan.
Ay ne var Yaman? Ne var? Babamın yardımcısı bir kere o.
He, neye hemen kıskanıyorsun ki?
Lan ne ver lan yardımcısıysa? Ne olur ben buradayken.
Yürü kızım hadi.